Büyük acının etkileri hala devam ediyor. Bu Ramazan'ı saflarımızı sıklaştırma konusunda da bir fırsat olarak değerlendireceğiz. Kıymetli kardeşlerim, sakın pahalı iftar sofraları kurmayın ve katılmayın. Allah rızası için yapmazsınız zaten. Ama üç arkadaş, beş arkadaş bir araya gelip de bir kişinin asgari ücretle, düşük ücretle çalışan bir ailenin maaşının yarısını, aylık gelirinin yarısını bir üç kişilik fatura, üç kişilik yemeğin faturasına ödeyerek dağılması, oradan ayrılması, böyle bir efendim hadisenin içerisinde bulunması Rabbimizin katında izahı çok kolay yapılacak bir şey değildir. Bunu açıkça söylemekte fayda var kıymetli kardeşlerim. Bir tarafta sıkıntıdan, bir tarafta efendim kazandığını yetiştirememekten bahseden kardeşim insan varken, bir tarafta çocuğunun ihtiyaçlarına yeteri kadar yetemediğinden bahseden kardeşim insan varken, öbür tarafta bir, bir tarafımız lüks ve şatafat içerisinde yaşamamalıyız. Zenginlerin çağrılıp fakirlerin ihmal edildiği sofra kötü bir sofradır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Varlıklı olanların çağrılıp da yokluk çekenlerin çağrılmadığı, davet edilmediği ziyafetler, sofralar ne kadar kötü sofralardır buyuruyor Allah'ın Resulü Aleyhisselam. Allah hiçbirimizi Efendimiz Aleyhisselam'ın kötü sofra dediği sofraya oturmayı nasip etmesin. Hiçbirimiz oturmayalım kıymetli kardeşlerim.